Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü açılım güncel enerjide bakalım aklınızdaki kişiyle iletişim olacak mı? Tekrar bir aranızda görüşme, konuşma ya da bu iletişimle ilgili bir sıkıntı varsa bakalım tekrardan e, ya karşı karşıya gelebilecek misiniz ya da böyle bir iletişim tekrar kurabilecek misiniz diye kartlara bugün güncel enerjiye bunu soracağım. Bakalım kartların mesajı bize ne olacak? Beraber karıştıralım kartları her zamanki gibi. Siz de odaklanın kartlara ve ben de kolektif adına niyetleniyorum. Aynı enerjide olalım. Karşı tarafın ismini şöyle bir hatırlayın. Ee, onu böyle bir içinizden geçirin. Bakalım güncel enerjilerde bu hafta neler var? Şöyle bir bakalım. İletişim özellikle ilişkilerde tabii çok büyük problem. Genelde doğru iletişim kuramamak ya da iletişim konusunda e, bazen bir taraf geri çekilir. E, diğer taraf aslında hani bu iletişim neden kesildi de çok anlayamaz diyebilirim. Belirsizlikler hakimse eğer sizin ilişkinizde de ya da bir ayrılık dönemi yaşıyorsanız o zaman bu videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi beraberce ben aynı enerjide olalım diye kartları birlikte burada hani göstermek istiyorum. Böyle bir tekrar tekrar karıştırıyorum ve illaki benim üçlemem vardır, böyle kesmem lazım kartları. Şimdi başlayalım. Güncel enerjilerde aklımızdaki kişiyle iletişim tekrar olacak mı ya da tekrar karşı karşıya gelecek miyiz gündemimizde? Özellikle bu hafta için ne var? Ben genelde zamansız zamana niyet ederim ama ben bu hafta için niyetlenmek istiyorum. Bakalım bu Merkür Retrosu devam ederken. Şimdi ilk önce Osho kartlarını açacağım. Melek kartları da var. Şimdi Osho kartlarımızla başlayalım bakalım. Güncel enerjilerde karşı tarafla ilgili bizim ne bilmemiz gerekiyor? Bütün kartları şimdi kapalı açalım. Sonra teker teker açarız. Siz de görün. Böyle birlikte gidelim. Kartlar o kadar büyük, zor sığıyoruz. <clears throat> Bu iletişim engelleri aradan kalkacak mı ya da iletişim tekrar aranızda olacak mı? Bazen ilişkilerde tabii engeller de oluyor iletişim anlamında. Birbirinizi engelliyorsunuz. Hiç tasvip etmiyorum normalde engelleme işini. Şimdi buradan da beraber seçelim. Bakalım bu hafta iletişim için nasıl bir gündem var? E, kolektif için ile ilişkilerde. Dağıtın, dağıldı bir. <clears throat> Mistik, e, bakalım Oracle kartlarımızdan da böyle seçelim. Onlar bize ne diyecek ve melek kartlarından da yine seçmek istiyorum. Bakalım ilişkilerle ilgili romantik angel kartları. Onlar bize ne söyleyecek? Şöyle aralardan seçelim. Eğer biz hani bu kartlarla tam bir açılımdan bir şey alamazsak tekrar kart seçeceğim arkadaşlar. Özellikle gelecek kartlarıyla ilgili. Şimdi birlikte aynı enerjide olalım. Hadi başlayalım. Evet, karşı taraf bir vicdan yapmaya başlamış arkadaşlar. İletişimi olmayanlar, ayrı olanlar ya da karşı taraftan haksızlığa uğrayan arkadaşlar hiç üzülmesin. Bakın bir e, ani size böyle bir ani bir geliş, ani bir haber hiç ummadığınız zaman, hiç ummadığınız bir yerden, hiç ummadığınız bir şekilde gelebilir. Yani bu kişi araya bir kişiyle sokabilir arkadaşlar. Ortak bir arkadaşınız varsa bu kişiyle de ilgili böyle bir önünüze bir şey gelebilir. Ama vicdan yapmaya başladığı, aslında sizi haksızlığa uğrattığını anlamaya başladığı, biraz bunların farkında olmaya başladığı bir dönem başlamış karşı tarafın enerjisinde. İlişkiyle ilgili ya o bir savunmaya geçmiş arkadaşlar, geri durmuş ya da iletişim anlamında doğru iletişimi kuramamışsınız, bir geri çekilme var. Yani bir ayrılık ya da ayrılık olmasa bile biraz bir belirsizlik hakim olabilir şu an için ilişkinizde. Yani ilişki hiçbir beklemediğiniz bir zamanda kopmuş olabilir. İletişim anlamında hiç beklemediğiniz bir şekilde bir ayrılık yaşıyor olabilirsiniz. Karşı taraftan hani karşı taraf direkt iletişimi kesmiş olabilir. Mesaj atıyorsunuzdur, cevap vermiyordur, arıyorsunuzdur, açmıyordur gibi böyle bir ama yavaş yavaş bir vicdana gelme noktasına başlamış arkadaşlar karşı tarafın enerjisi. Peki evet, bir şeyleri duygularım var ama ben aksiyon alamadım. Yani harekete geçememiş diyeyim. Karşı tarafın e, bir bütün olmakla ya da sizinle ilişkinizle tamamlanmak anlamında bir aksiyon alamadığı bazı konular olmuş. E, sizin beklediğiniz bir, nasıl diyeyim, ilişkinin bir adım öteye gitmesi, ilişkinin ciddiye alınması, ne bileyim bir, bir ailenin ailelerin duyması ya da çevrenin bunu duyması olabilir. Karşı taraf duygularım var ama hep mantığımı kullanıyorum, duygularımı geride bırakıyorum. Biraz da böyle nasıl diyeyim, pasif bir dönem geçiriyor olabilir hayatıyla ilgili. Bazen böyle hani çok daha bir şeyleri yapma hevesinde oluruz. Bazen de hiç kolumuz kalkmak istemez ya. Karşı tarafın enerjisinde biraz böyle bir durum var. Yani sizle ilişki devam ederken sizin beklediğiniz bazı tutum, davranışları karşı taraf sergileyememiş, bir aksiyon, bir eyleme geçememiş arkadaşlar. Burada da kendini aslında suçmaya, suçlamaya başlayan bir enerji içine girmiş karşı taraf. Bir arayış içindeymiş. Yani ee, bazen hani hayatımızda nasıl diyebiliriz buna? Kararsızlıklarımız olur ya, yani hangi yolu seçeceğimizi bilmeyiz, hangi yöne gideceğimizi bilmeyiz. Böyle birazcık Arada derede kalırız. Bir karşı tarafta böyle bir ikilem, ikilem içine düşmüş arkadaşlar. Hayatında bağlı olduğu, bağımlı olduğu bazı konular var. Onu ayağından çeken, bakın bu bir aile engeli olabilir. Bir ilişki, geçmiş ilişki olabilir. Hali hazırda resmi olarak devam eden belki bir evlilik kurumu olabilir. Çocuklar olabilir. Yani burada aslında nasıl diyeyim, hayatında yeni bir başlangıç yapmaya çalışırken bu kişi yeni arayışlar, yeni bir şifalı başlangıç, yeni artık bir hani ortam değiştirme olabilir. Yani yeni bir düzen içine girmek tam isterken aslında bağımlılıklarından ya da alışkanlıklarından bir türlü kopamamış, paçasını kurtaramamış bir kişi var karşınızda. Yani neyse bu konu, aileden mesela anne baba olabilir, sizi istemeyen biri, yani böyle bir aileden biri olabilir. Ne bileyim arkadaş çevrelerinden olabilir. Yani onu etkileyen aslında bir ayak bağı var bu kişinin ve buradan çıkamamış ve kurtulamamış. Evet, ben buradan aklına kaçarak uzaklaşmak istiyorum ama o kadar buraya hani e, artık esaret çalıştırıyorum ki burada bir gönüllü esaret var. Yani o oradan çıkabileceği halde orada bazı şeyler, düzen değişmesin, düzen bozulmasın ya da maddi konularımı kaybetmeyeyim, konfor alanını kaybetmeyeyim diye arkadaşlar burada bağımlı olduğu, alışkın olduğu durumu bırakmamak için direnen, yeni başlangıç yapamayan ve eyleme sizin için de geçemeyen bir kişi var. Ama diyor ki ben artık vicdanıma da baş başa kaldım. Evet. Ha, biz hep flört ediyorduk. Ben böyle flörtte iyiydik, güzeldik ama siz ondan bu flört konusunda biraz bir hani e, flörtten bir tık ileriye gitmesini istemiş olabilirsiniz ya da ilişkinin mesela belki flört bile aşamasında yani geçemediniz. Arkadaş kaldınız ya da kalıyordunuz. Arkadaşça görüşüyor gibi hani size bir vaatte bulunmamış da olabilir. Bazen de böyle oluyor ilişkilerde. Arkadaş mıyız, sevgili miyiz bilime bilemiyorum diyorlar. Mesela ben danışmanlık verdim arkadaşlarla ilgili. Hani bir şeyler yaşıyoruz ama adı yok ilişkinin gibi. O yüzden arkadaşlar yani böyle flörtöz bir yapısı var karşı tarafın. Biraz daha sorumluluk almak istemeyen, aslında biraz daha böyle tensel çekim ile bir şeyleri yürütmek isteyen, biraz böyle bir kaçan enerjili bir karşı taraf var ama vicdanı onu rahat bırakmayacak, hiç merak etmeyin. Siz ondan çok net bir adım bekliyorsunuz. Bakın bu bir evlilik olabilir, bir evlilik teklifi olabilir. Yani bir yüzük olabilir. Siz artık oradan ne olacaksa olsun artık bir şekilde bir yere bağlanır ya da ben artık sana tamamen arkamı dönerim dediğiniz bir konu gelmiş önünüze ve bu yüzden de belki bu kişi iletişimi sizde kesmiş olabilir. Yani ben sorumluluk alamıyorum, e bunu da direkt sana söyleyemiyorum, e o yüzden de biraz geri çekilme yaşanmış olabilir. Tabii o kendi tarafını düşünüyor. Bakın burada bir diyor ki ben kendi tarafımı düşünürüm. Kendi, yani biraz bencil, biraz kendi istekleri ya da kendi konfor ve düzeni için aslında bu ilişkiyi bir adım öteye taşıyamamış, biraz madde dünyasına önem veren bir kişi var karşınızda.
Yani bu bir maddiyat olabilir, para olabilir, bir ka- kariyer hedefi olabilir. Bazen de kişiler kariyer hedeflerini tam hani hedeflediği yere gelene kadar hayatına yön veremez. Bazısı parasını kaybetme konusunda, sevgisini gösterme konusunda yani biraz sıkıntıları var diyeyim. Biraz madde dünyasını seven ya da hani maddeye önem veren, somut bir şeye önem veren bir kişi. Eee Siz bu kişiden arkadaşlar bir nankörlük de görmüş olabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz bir zaman, beklemediğiniz bir şekilde bir nankörlük görmüş olabilirsiniz. Evet, birbirinize karşı ilginiz, alakanız hala devam ediyor ama onun bu madde dünyasına olan aşırı e, bağımlılığı ya da aşırı böyle düşkünlüğü sizi artık bu ilişkinin e, gidişatının değiştirmesi konusunda birazcık zorlamış, yaralamış diyebilirim. Yani karşı tarafın bu kadar maddeye düşkün olduğunu belki anlamıyordunuz diyebilirim. Aslında birlikteyken çok güzel vakitler geçirmişsiniz ama siz de diyorsunuz ki hani ben e, tamam seninleyken mutluyum ama sen de benimle mutlu mutluysan eğer biz bunun artık bir adını koymamız gerekiyor. Yani bu ilişkide artık bir şekilde bir yerlere bu ilişki gitmesi gerekiyor. Yani sizin ama yapabileceğiniz bakın karşı taraf için ya da karşı tarafın tutumunu değiştirmek için bir şey yok. Siz eliniz kolunuz bağlı. Yani siz ne yaparsanız yapın kişi kendisi bu aksiyonu alamadığı sürece, bu bağımlılıklarından kurtulamadığı sürece bu ilişki zaten hiçbir yere gitmezmiş arkadaşlar. Gitmez. Yani siz ne yaparsanız yapın. Ee, bu ilişki sizin eliniz kolunuz bağlı. Aslında siz biraz kendinizde kurban e, rolüne düşmüş olarak hissediyor olabilirsiniz bu dönemde. Çünkü hani bu ilişkinin sanki karşı taraftaymış e, yönetimi gibi. E, <laughs> öyle bir şarkı var ya, hani iki dudağın arasında işte aşkımızın hani geleceği gibi. Aynen böyle bir şarkının adı ne? Aşkı, <laughs> aşkın kaderi mi? Öyle bir şey galiba. Ee, ya öyle bir şey var, bir tutum var. Yani sanki bu ilişki sadece onun ağzından çıkan bir tutum yürütebilir, bitirebilir de başlatabilir de. Böyle bir enerji var. Siz kendinizde kurban edilmiş, eli kolu bağlı hissediyorsunuz ama bu kişi de eyleme geçme konusunda bağımlılıklarından kurtulamamış ve hala nasıl kurtulacağını tam bilmeyen ama artık biraz içsel olarak hesaplaşma yaşayan biri var. Ha evet, diyor ki adımla geleceğim. Ben de onu arzuluyorum zaten. Ben de onu istiyorum. Bir adımla geleceğim sana. Ama ben bu adımı hani yavaş yavaş yapabilirim. Ha, birden senin istediğin gibi ilişkiyi bir yere götüremem. Ee, ne bileyim seni ailemle tanıştıramam ya da işte arkadaşlarımla tanıştıramam ya da benden istediklerini yapamam dediği, ona engel olduğu bazı konular var arkadaşlar diyebilirim. Yani ilişkiniz aslında böyle e, karşılıklı olarak hani çok çok birbirinizle özverili davranmışsınız zamanında, çok e, İki taraf da aslında birbiri üstüne düşen görevi çok fazlasıyla yerine getirmiş olabilir. Hani birbirinize çok değer vermişsiniz ama son zaman sanki beni, özellikle beni dinleyenler, e, bu beklediği teklif karşı taraftan gelmedikçe ya da bu tutum değişmedikçe artık kendini değersiz hissettiği bir konuma girmiş. Yani size diyorsunuz ki yani bana artık bu ya bu teklifle gelirsin. Ben çünkü zaten yeteri kadar uğraştım, çabaladım, emek verdim, kendimden ödün verdim ama bu değersizliği ya da bu geri çekilmeyi ya da bu aksiyon alamama, eyleme geçemeyi, geçememeyi ben hak etmedim diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelecek kartlarımı da çekeceğim tekrar. Ama karşı taraf bakın biraz size göre daha korkak biri. Hayatta bazı konuları e, idame ettirememiş. Yani bir kontrol altına alamamış diyebilirim. Yani bazı insanlar nasıl diyeyim? Özellikle eril taraf biraz daha hayata daha e, şöyle demem lazım. Yani hani eriller daha güçlü görünmesi gerekir, güçlü olması gerekir ama genelde dişiller hayata karşı daha dişil, yani güçlüdür. E, eriller biraz daha böyle korkak adımlarla ilerler zaman zaman. Bu kişi de şu dönem bakın bir depresyonda olabilir, bir içine çekilmişlik olabilir, birazcık böyle melankolik bir durum halinde olabilir ama hani hiç böyle de bir aşk ya da böyle bir ilişkinin içinde kendini bulmamış. Yani hiç böyle bir durum olmamış. O yüzden de bunu hani nasıl diyeyim öğrenci gibi yani hani daha neyi nasıl yapacağını da bilmiyor olabilir. Bazen de mesela şöyle oluyor. Şimdi eril tarafı hiç bu zamana kadar mesela çok ciddi bir ilişki kurmamış oluyor. Ya da işte geçmişinde hiç ee, gerçekten evlenebileceği gibi kişi çıkmamış ya da hiç evlenmemiş. Bazen hani karşı taraf, özellikle dişil taraf evlenmiş ayrılmışsa ya da dişil taraf daha hayatlı biri olduysa hani eril tarafa göre daha böyle bu konularda biraz daha cesaretli olabiliyor ya da biraz daha tutumu farklı oluyor ama eril, yani dişil taraf diyeyim pardon, ama eril taraf biraz böyle sanki hani e, aşkta biraz öğrenci gibi diyeyim. Hani biraz nasıl davranması gerektiğini, nasıl sorumluluk alması gerektiği öğretilmesi gereken bir eril tarafı var. Ve kendi kendine hep böyle bir içsel olarak huzursuzluğu, gelecekle ilgili endişe ve kaygıları devam ediyor bu kişinin arkadaşlar. Şimdi melek kartını açmamışım. Ama siz de diyorsunuz ki sen benim ruh eşimsin, ben bunu biliyorum. O yüzden de senden zaten vazgeçmiyorum. Dualarınız, olumlamalarınız ve imajine etmeniz sizi bir araya getirmeye yardımcı olur diyor kartlar. Yani siz ruh eşi olduğuna inanıyorsanız diyor zaten devam edin. Çünkü karşınızdaki kişi de bunu anlayacak. Ama aranızda inanılmaz bir e, tensel de çekim var arkadaşlar. Yani biraz hani anın tadını birlikte çok güzel çıkıyorsunuz ama diyor ki anın tadını tam olarak çıkartarak ruh eşini kendine çekebilirsin. Birazcık demek ki sizin de dişil enerjinizi kullanmanız gerekiyor olabilir. Eriller dinliyorsa eril enerjinizi kullanmanız gerekiyor Olabilir. Yani tutkulu bir ilişki var burada arkadaşlar. Peki e, bu şimdi bir hikaye, evet. Herkesin senaryosu çok farklı. İnşallah bakalım bana kimle uyum, kimler uyumlanacak bugün için. Gelecek kartları çekeceğim. Bu şimdi aradan biraz zaman geçmiş olabilir, iletişim kesilmiş olabilir, ayrılık yaşıyor olabilirsiniz. Peki bu ayrılık ya da iletişimsizlik problemi çözülecek mi? Kişiler tekrar birbirleriyle iletişim kuracak mı diye başlayalım. Evet, bir başkalaşım içine giriyor kişi. Başkalaşım kartı ve evet diyor ki kart, bu yolda bir ışık var. Sen vazgeçme, ilerlemeye devam et ve hiç görmediğin, bu da kart düştü, bunu da alıp kabul ediyorum. Sizin adınız üç tane açacaktım, üç niyetlendim ama dört çıktı. Bir başkalaşım enerjisi, bakın bir değişim dönüşüm enerjisi başlamış. Geçenlerde bir arkadaş kartları hani gösterin demiş. Genelde göstermeye çalışıyorum. Zaten burada olan kartı okuyorum. Yani herhalde ben de burada olmayan kartı söyleyecek halim yok. Yani onu da anlamıyorum. Daha ne kadar gösterebilirim? Kartı açıyorum burada zaten ama tabii ki tek tek kartları özellikle bilmeyen arkadaşlar için tek tek burada hani onun açılık açıklamasını yapamam. Her de tarot okuyucunun da kendine göre bir yorumu vardır ve bağlama var. Yani bağlaması vardır. İki tane tarotçu yan yana aynı şeyi söylemeyebilir. Yani o bana neyi hissettiriyor, ben ona ne söylemek istiyorum e, gibi. Yani o yüzden de mesela böyle yorum yapmak için, eleştirmek için yorum, onları da anlıyorum evet ama e, bir şey biz de burada hani görüyoruz, biliyoruz ki ona göre konuşuyoruz diyeyim aslında. E, burada bakın karşı taraf evet bir başkalaşım, bir dönüşüm içerisinde zaten ama bakın kartlar sizi uyarıyor. Bu yolda ışık var, evet, gelecek var. Yani bu iletişim hiç bakın beklemediğiniz bir zamanda, beklemediğiniz bir aniden böyle bir lütuf gibi, yani böyle gizli lütuflar çıkmış. Bit böyle tık diye size bir mesaj ya da bir haberleşme yoluyla ya da bir üçüncü kişi aracılığıyla hani bir iletişim tekrar e, girecek aranızda. Bu kişi korkarak cesaret edemediği, yapmaktan kaçındığı her ne varsa kaçarak uzaklaştığı, bakın yapma, eyleme geçme artık e, durumuna geçiyor. Yani nasıl diyeyim? Burada bir şeyleri yapıp yapamadığı için zaten bu ilişki biraz sürüncemeye gitmiş. Ha diyor ki ben iletişim kurduktan sonra artık bakın bu yapma enerjisine geçeceğim. Evet çok zaman aldım ama çok dinlendim, çok düşündüm. Biraz evet ağır bir süreç ilerledi. Bakın burada bir deve var ama deve der ki devenin sab yani sabrın sonu selamettir burada. Birazcık deve yüküyle mesela nasıl diyeyim, beklediğiniz konu her neyse, paraysa para, aşksa aşk, ilişkiyse ilişki. Yani evet biraz ağır ilerler ama burada sabrın sonu selamet arkadaşlar. Yatıp düşündüğü, enine boyuna tarttığı, artık ne yapması gerekiyorsa kişi eyleme geçme isteğinde olacak arkadaşlar. Yani sizinle evet iletişim olacak mı? Tekrar olacak. Peki zaman var mı?
Ama şu an bakın e, muhakeme ettiği bir durum var. Birbirinizi eleştiriyorsunuz. Siz onu, o sizi eleştiriyor olabilir. Ama burada bir şeyler farkındalık kazanması için, ilişkinizin bir boyut atlaması için aslında bu dönemi zaten yaşamanız gerekiyormuş. Ha şöyle bir şey diyebilirim. Bu kişinin hayatında bazı problemleri çözmesi için fiziki olarak bir mahkeme yap, mahkemesi de olabilir. Bakın bazen şimdi içsel bir muhakeme yapılır bu kartta. Ee, bir şeylere uyanırsın. Yani bir uyanma yaşarsın. Eleştirirsin kendini ve karşı tarafı. Bir farkındalık yakalarsın. Ama bu aynı zamanda bir fiziki mahkeme de olabilir. Yani kişinin bir mahkemelik bir durumu olabilir. Özellikle dişilin burada, ay çok güzel kartlar çıktı. Dişilin burada şifalı yeni bir başlangıç yapması için bakın sabırlı olması lazım. Evet, bu sabır, bu bekleme enerjisi biz sizi yaralayabilir. Ya da beni dinleyenler erilse bu bekleme enerjisi sizi yaralıyor olabilir. Yani biraz sabrederseniz ama bakın çok güzel bir yeni bir başlangıç var. Her şeyi bakın sıfırdan alacağınız yeniden çok güzel bir başlangıç var. Zaten burada da kart diyor ki e, değil mi? Yolda ışık var. Ve bu yapmanın üstüne bir kart daha çekelim. Zaten kupa şövalyesi. <laughs> Yeni bir başlangıç ve beyaz atlı prens çıkmış arkadaşlar. Erilseniz prenses olarak algılayabilirsiniz. Herkes konusunu kendine göre. Yani iletişim arkadaşlar bakın ikili bir zaman var. İki gün iki hafta olabilir. Ayın ikisinden sonra olabilir. Tekrar olacak ama sabırlı olmanız gereken bir süreç var. Biraz da suskun kalmanız gereken bir süreç var. Çok fazla konuşursanız bakın bu kişi tekrar kaçar. O yüzden sabrederek, biraz umursamayarak, biraz sakin kalarak aslında bu ilişkiyi tekrar iletişim haline gelecek kişi sizinle ve kupa şövalyesi olarak bakın bir teklifle ve artık duygularını açıklayarak yeni bir başlangıçla size bir adımla gelecek arkadaşlar. Yani iletişim problemi varsa aranızda artık bu iletişim çözülecek ve bir şeyleri aslında ders olarak anlayacaksınız. Hem siz hem karşı taraf, bakın affetmek ve öğrenmek diyor. Geçmişi arkanızda bıraktığınız zaman aşkı deneyimli, denim, e, deneyimleyebilirsiniz diyor kart. Yani birbirinizi affetmeniz, bu muhakeme etme zamanından sonra birbirinizi affetmeniz gereken ve bu affettikten sonra aslında birbirinizle, yani bu ilişki için bir şeyler size ders oluyor, bir şeyler size ders veriyor. Ders niteliğinde diyebilirim. Yani iletişime ve tekrar olacak arkadaşlar, birbirinizi affedeceksiniz ama bu da size birçok şey öğretecek olabilir diyeceğim. Kartların enerjisi bu şekilde. Bir de dilek kartı çekmek istiyorum. Son olarak bir tane ya da iki tane dilek kartı çekeceğim. Bakalım kartlarım bana beni yönlendirsin. Siz de içinizden bir dilek tutun lütfen. Bakalım kartlar bize ne söyleyecek arkadaşlar. Birlikte öğrenelim.
Bir tane sizin için bir kart. Tuttunuz mu dileğinizi içinden? Ay, resmi kapı ve resmi bakın bir aydınlık, bir evrak işi bekliyorsanız, yani ya bu karşı tarafın ya sizin hayatınızda olabilir. Ya da dileğiniz neyse bu sonuç aydınlık, bu sonuç olumlu. Yani ister bir resmi kurum olsun. Bakın bir yeni bir kapı açılıyor burada size. Bu beklediğiniz haber olabilir, konu olabilir, durum olabilir, bir evrak olabilir. Bakın çok güzel aydınlık bir süreç var önünüzde, Allah izin verirse. Ben aldım, kabul ettim sizin adınıza. Umarım böyle olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, WhatsApp numaram açıklamalar kısmında yazıyor arkadaşlar. Eğer bana özel açılım için ulaşmak isterseniz de lütfen yazarak ulaşın. E, randevulu şekilde çalışıyorum. E, bana bazen çok soruluyor. Akşamları da bakım yapıyorum arkadaşlar. Gerektiğinde hafta sonları da yapıyorum. Eğer müsaitliğim varsa. Randevu da ya aynı gün ya da en fazla ertesi gün için genelde randevu verebiliyorum. Eğer hani şehir dışında ya da başka bir işim yoksa ya da yoğunluğum çok fazla değilse genelde aynı gün ya da ertesi gün için randevu verebiliyorum. Ama lütfen yazmanız lazım. Yani ararsanız kesinlikle hani aramalara cevap veremiyoruz. Teşekkür ederim. Görüşürüz.